Üzerinde iade edilmiştir yazan paket. Yan komşum özenti bir YouTuber, bu yüzden çok sinirimi bozuyor. Sürekli arka bahçesinde bir challenge videosu çekiyor ve her gün çok ses çıkartıyor. Viral şöhret peşinde koşarken yaptığı saçmalıkları dinlemek çok yorucu. Bu yüzden, geçen gün kapımı çalıp birkaç haftalığına tatile gideceğini söylediğinde ve bu süre boyunca kapısına gelecek kargoları almamı istediğinde, dürüst olmak gerekirse rahatladım. Bir süreliğine kafa dinleyeceğimi bilmenin verdiği huzuru anlatamam. İlk birkaç gün her şey oldukça normaldi. Birkaç fatura ve birkaç reklam broşürü geldi sadece. Sonra bir akşam eve geldiğimde verandasında bir karton kutunun beklediğini gördüm. Büyük kırmızı harflerle gönderene iade edilmiştir yazıyordu. Ufak tefek biri değilim ama kutuyu tek başıma kaldırmakta zorlandığımı itiraf etmeliyim. Gerçekten çok ağırdı. Yol boyunca evime kadar taşımak daha da zordu ve hemen fark ettim ki onu merdivenlerden yukarı ve ön kapımdan içeri sürüklememin imkanı yoktu. Paketi garajıma bırakmaya karar verdim. Garaj kapım da bir süredir bozuk, manuel olarak kapıyı kaldırmak da çok zor olduğundan bir süredir arabamı garajın dışındaki yola park ediyordum. Nedense elimdeki paketi bırakmak yerine garaj kapısını ayağımla açabileceğimi düşündüm ve elimde paketle kapıyı tekmelemeye başladım. Kapıyı üçüncü kez tekmelediğimde paket elimden kaydı ve yere düştü. İçinden bir kırılma sesi geldi. Önemli bir şey kırmadığımı umuyordum ama komşuma bundan bahsetmeyeceğimi ve kırılmanın kargo teslimatı sırasında olduğunu varsaymasına izin vereceğimi düşündüm. Ellerim serbest kalınca nihayet garaj kapısını iterek açmayı başardım ve kapı korkunç bir gıcırtıyla açıldı. Yamulmuş karton kutuyu sürükledim ve komşum gelip onu almak istediğinde geri çıkarmak üzere bir köşeye koydum. Sonra da tabii ki kutuyu oraya koyduğumu unuttum. Ta ki üzerinden birkaç gün geçene kadar. Kokunun garajdan eve açılan kapının altındaki çatlaktan içeri girmesinin ne kadar sürdüğünden tam olarak emin değilim. Ancak yavaş yavaş ilerledi. Kokarcaya benzer hastalıklı bir hayvan leşi gibi kokuyordu. Ancak kokunun azalmak yerine daha da yoğunlaştığını fark ettiğimde kaynağının etraftaki evler değil de benim evim olabileceğini düşündüm. Kokunun kaynağını ararken garaj kapısını tekrar açtım ve koku o kadar yoğundu ki tek seferde içeri giremedim bile. Suçluyu tespit etmek zor olmadı. Garajımdaki tek değişiklik köşedeki kutuydu. Birisi etli bir yemek gönderdi herhalde diye düşündüm. Et uzun süre buzdolabının dışında kaldığı için ekşimiş olmalıydı. Kutunun bu kadar büyük ve ağır olması için içinde ne kadar et olabilirdi ki? İneği komple mi koymuşlardı içine? Elimde bir makasla kutuya yaklaşırken burnumu kapattım. Muhtemelen açmak için makasa ihtiyacım olmayacaktı. Çünkü dibi parmakla delinebilecek kadar ıslaktı. Ama parmağımı bozulmuş et sularına sokacak değildim. Zaten kutuyu açmamın nedeni de o ıslak dipti. Bütün olarak çıkarmaya çalışsaydım, her şey yere dökülecekti. Et parçalarını teker teker çöp poşetlerine doldurup çöp konteynerine götürmem gerekecekti ki bu hiç istemediğim bir süreçti. Makasım karton kutunun üstündeki bandı yırttı. Kokunun daha da kötüleşemeyeceğini düşünmüştüm ama kapakları açtığımda yepyeni bir koku yelpazesiyle karşılaştım. Yanan bir fırını açmak gibiydi ama ısı dalgası yerine sidik, Ter, kaka ve çürüme dalgalarıyla karşılaştım. O kadar kötüydü ki sendeleyerek geri çekildim. Neredeyse kusuyordum. Temiz hava almak için kapıdan dışarı koştum. Denediğim hiçbir şey kokuyu geçiremedi. Ne oda spreyleri, ne maskeler, ne de duş ve kıyafet değişikliği. O kutunun garajımda açık kaldığı her saniye, koku evimi ele geçiriyordu. Garaja döndüm, kutunun kapakları beni bakmaya davet edercesine hala açıktı. Burun deliklerimi kapatan bir mandal, bir elimde çöp poşeti, diğerinde bulabildiğim en güçlü temizleyici ve cildimin içindekine dokunmasını engellemek için uzun lastik eldivenlerle hazırlıklıydım. Ancak bunların hiçbirine ihtiyacım olmadığı ortaya çıktı. O kutunun içindekilere dokunmak ya da temizlemek zorunda kalmayacaktım. Sadece her gece kabus görmek zorunda kalacaktım. Kutuda et vardı ama bir inekten ya da domuzdan gelmiyordu. Hayır, ondan daha kötüydü. O benim komşumdu. Ölmüştü. Hala tek parça ama ölü. Polisleri aradım ve doğal olarak beni sorguya çektiler. Sonuçta garajında ceset olan bir adamdan şüphelenmemek biraz zor. Neyse ki kısa süre sonra benim bu işe karışmadığımı anladılar. D N A'm o kutunun her yerinde olabilirdi, koku evimin her yerinde iz bırakmış olabilirdi. Ancak komşumun elinde masumiyetimi kanıtlayan reddedilemez bir kanıt vardı, bir vlog kamerası. Görüntüleri bana sadece bir kez gösterdiler. Buna izinleri var mıydı, yoksa benim için çok mu üzüldüler, bir zararı olmayacağını mı düşündüler emin değilim. Her iki şekilde de gördüm. Komşum bir nakliye tesisinin dışındaki kutunun içinde oturmuş, kendini eyalet sınırlarının ötesine nasıl postalayacağını anlatırken gülüyordu. Yanında biraz yiyecek, bir yastık, boş çiş şişeleri ve birkaç el feneri getirmişti. Arkadaşı onun videolarına yardım etmek için birkaç kez evinde gördüğüm bir adam, kapağı kapattı ve muhtemelen onu sevkiyat için bıraktı. Sonraki birkaç saat ya da gün boyunca, dürüst olmak gerekirse emin değilim, komşum onun ilerleyişi hakkında birkaç kısa klip kaydetmişti. Sanırım şimdi bir kamyonun içindeyim, hareket ettiğini hissedebiliyorum, sanırım bir depodayım. Burası oldukça sıcak, hala bir sürü yiyeceğim var, gibi şeyler. Ve sonra, son videoyu çekerken, kutu devrildi ve boynu kırıldı. Kamera hafıza kartı dolana ya da pil bitene kadar kayda devam ediyor, sonra da video kararıyordu. Bana videoyu gösterdiler ancak polise söylemediğim bir şey var. Görüntülerde duyduğum ve ölene kadar aklımdan çıkmayacak bir şey. Boynunu kıran takladan hemen sonra garaj kapımın o tanıdık gıcırtısını duydum.